Hepimizin de zorlandığı gibi ben de tabii ki evde kalmakta zorlandım. Ama daha önce söylediğim gibi şu an sağlıklıyız, mutluyuz ve sezonun başlaması için çok heyecanlıyız. Sizlerle de tekrar bir arada olmak benim için çok keyif. Birazdan dün sorduğumuz soruları, sizlerin de sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Umarım güzel bir yayın olur. Sizlere de tekrar teşekkür ediyorum katıldığınız için. Bakalım burada kimler var? Evet, şu an herkesin aslında merakla beklediği bir isim de yayına almaya çalışıyorum. Derken geldi, evet.
Oğlum beni çok hazırlıksız yakaladın.
Öyle mi? <laughs>
Oğlum dur bekle. Bekle bir dakika.
Olsun, ben senin her halini biliyorum ya.
Oğlum.
<laughs>
Beni çok hazırlıksız yakaladın oğlum. Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi ne olsun. Takılmaca bildiğin gibi. İyi, güzel. Sende ne var ne yok?
İyi, ne olsun ya. Saçlar biraz daha uzamış.
Sorma. Oğlum Furki var ya inanılmaz kesmiyorum. İnadına kesmiyorum yani.
Sen her haline güzelsin ya.
Ha?
Sen her haline güzelsin. Sorun yok.
<laughs> Cansın ama bir şey söyleyeyim.
<laughs>
Senin saçlar çok güzel olmuş.
Öyle mi?
Vallahi.
Ya biraz evet, ilk defa sezon içinde bu kadar uzatamıyoruz. Rahatsız ediyor aslında çok terleyince vesaire. Bak uzadı uzadı.
Uzamış bayağı ama.
Ben kestirdim bu dönemde ya. 2 hafta önce falan kestirdim.
Vallahi yine güzel ama ben çok çok beğendim.
Teşekkür. Senden bunları duymak benim için çok önemli yani.
Ya,
Çok sağ ol. <laughs>
ya gel beraber Head and Shoulders'ta oynayalım, boş ver.
Her türlü teklifi açıyorum. <laughs>
Bekliyoruz, biz konuşuruz. Furkim ne var ne yok?
İyi.
Sezon başlıyor.
Bildiğin gibi ne olsun. Ya başladı, geçen hafta antrenmanlara başladık. Biliyorum siz bizden biraz daha önce başladınız da.
Hı.
Bizim buradaki ortam sağlık açısından pek de iyi değildi durumlar, rakamlar. O yüzden biz biraz daha geç başladık antrenmanlara. Ama güzel, sonunda biliyorsun ya, sahada olmak güzel yani.
Evet. Güzel güzel ama neyse tabii şimdi abi bir de sizin durum farklı. Şimdi siz başlayacaksınız.
Evet.
O yüzden inşallah güzel geçer senin için. Ya vallahi heyecanlıyız yani.
İnşallah.
Umarım umarım
Çok uzun sürdü ya. Çok uzun sürdü.
evet. Ya umarım senin için çok güzel geçer de en önemlisi o.
İnşallah. Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Keyif yerinde mi?
Yolunda her şey. Bildiğin gibi yani bir problem yok.
<laughs>
Bir problem yok yani.
Şu an kendimi First Cedi Live'de hissettim ya. Normalde senin konuğun oluyor ama bu sefer.
<laughs> Yok bu sefer konuk benim.
<laughs>
Bu sefer ev sahibi sensin.
Ama soru hazırlamadım sana şimdi. Nasıl olacak bu?
Ha? Oğlum boş ver ne sorusu?
Soru hazırlamadım.
<laughs> Gerek yok oğlum, soruya gerek yok. Maksat edelim ya. Ya biz zaten güzel bir tane Yayın ayarlarız. Oğlum ben de çok şey yakalandım. Yatıyordum, uzanmıştım. Bir anda baktım şey geldi. Furki'den istek geldi dedim eyvah. Işıklar kapalıydı zaten oğlum. Her şey açık yakalandı.
Böyle daha iyi oldu. Böyle daha iyi. Bilseydim abini arardım. O seni çekseydi. Ne yapıyorsun öyle yakalamak isterdik de. Olmadı.
Bak Caner şey almış. Furki yüzüğü al gel demiş.
Ha, Caner de tabii İstanbul'dan bağlanıyor.
Bağlanıyor İstanbul'dan o. Furki'm sana iyi yayınlar o zaman. Teşekkür ederim davet ettiğin için.
Tamam. Var mı bir tavsiyen?
Sağ ol.
Tavsiyen nasıl yayın yapılır? Nasıl yapılır biliyor musun?
Ama ben şimdi açılışı izledim. Çok iyiydi açılış. Devam. <laughs> Devam.
Tamam. Teşekkür ettim Osman.
Furki'm görüşürüz. Teşekkür ederim. Öpüyorum seni.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Hadi bay bay. Bay bay.
Hadi bay bay. Biz onu hazırlıksız yakaladık ama çok tatlı, kısa ve öz bir yayın oldu. İnşallah Cedi ile ilerleyen günlerde de daha güzel ve özel bir yayın yaparız. Daha hazırlıklı. İsterseniz yavaştan sizin sorduğunuz sorulara geçelim. Ondan sonra cevaplarla beraber bakalım nasıl bir yayın olacak. Bu arada çok güzel sorular geldi. Gerçekten çok da ilgi gösterdiniz. O yüzden de ayrıca teşekkür ediyorum size. Sadece bu soru cevap kısmını yaparken yorumları kapatacağım. Hem sizin için hem benim için daha kolay olması açısından. Yayının sonunda da bir 5-10 dakika tekrar sizlerden gelen soruları canlı yayında. O yüzden şimdilik yorumları kapatıyorum. Yayının sonunda tekrar açacağım. Yayının sonunda görüşürüz tekrar. Şimdi ilk sorudan başlayalım. Bu tip yayınların devamı gelecek mi? Özlem sormuş. Tabii ki ekiple, iletişim ekibimle de sürekli konuşuyoruz aslında. Biraz daha güzel özel yayınlar yapmaya çalışıyoruz. Bunları da planlıyoruz. Şimdilik Instagram'dan bu yayını yapıyorum ama biraz daha ilerleyen günlerde, ilerleyen zamanlarda fırsat oldukça daha farklı platformlarda da beni görebilirsiniz. Ama orası şimdilik sürpriz olarak bende kalsın. Bir diğer soruyu okuyorum sizlere. Kariyerin boyunca mental olarak yaşadığın düşüşlerin üstesinden nasıl geliyorsun diye sormuş Osman Acar. Yani aslında hayat hepimize çok farklı tecrübeler öğretiyor ve yaşatıyor. Benim de aslında kariyerim çok enişli çıkışlı olmasına rağmen bana çok şey öğretti bu erken, bu genç yaşta. Daha sonra tabii şu an artık NBA'de 3. sezonum. Biraz daha zorluklardan bahsederken hemen benim aklıma kariyerim geliyor. Çünkü kariyerimde çok fazla zorluklar yaşadığım için, çok fazla tecrübeler için edindiğim için benim direkt aklıma basketbol geliyor. Çok fazla sakatlık yaşadım. Öncelikle kariyerimde beni en çok etkileyen şeylerden biri de bence sakatlıklar oldu. O yüzden bu sakatlıkları atlattıktan sonraki motivasyonumu da şu şekilde sağlıyordum. Her zaman neler yapabileceğimin farkındaydım. Bunları bilerek sahaya çıkıyordum ve çok çalışmaya devam ediyorum tabii ki bunları yaparken ama her zaman şunu söylüyorum, mental olarak çok güçlü olduğunuz zaman Mental olarak güçlü kalabildiğiniz zaman yaptığınız iş ne olursa olsun, basketbol, spor, sporun dışında bunlar size çok büyük fayda sağlıyor ve etkili de oluyor. Genel anlamda yaptığımız bütün olaylardan, yaşadığımız bütün olaylardan, hatalardan da ders çıkarıp bir sonrakinde onu yapmamaya gayret ediyoruz. Hepimizin de olduğu gibi hayatın bize öğrettiği birçok şey. Şimdi diğer soruya geçiyorum. Basketbolun dışında seni sen yapan şey nedir? Tuğba Aksu sormuş bunu da. Çok güzel bir soru. Aslında hayatımızın o kadar büyük bir kısmında basketbol var ki bazen basketbol dışında aslında nasıl bir karakter olduğumuzu biz de unutuyoruz. Çünkü sürekli seyahat, antrenman, maç, neler oluyor, neler bitiyor. Bazen bunları fark etmek çok zor oluyor ama saha dışında da çok da iyi şeyler yapmak istiyorum aslında. Çünkü insanlara ulaşmak, insanlara dokunmak, bunlar beni çok mutlu eden şeyler. Zaten sahada aslında olduğum gibi sahanın dışında biraz daha farklı bir karakterim. Nasıl farklı bir karakterim? Daha eğlenceli olduğumu düşünüyorum. Çünkü sahada biraz donuk bir profil çiziyorum. Bunun da farkındayım. Saha içinde biraz da işimizin gereği, biraz da orada ciddiyet, ne bileyim saha işini yaptığım zaman, sahada olduğum zaman biraz daha ciddi olmayı seviyorum. Tabii ki yeri geldiğinde eğleniyoruz, gülüyoruz ama saha dışında biraz daha eğlenceli bir karakter, arkadaşlarım, çevremi güldüren bir karakter olmak istiyorum. Olmaya da çalışıyorum, öyle olduğunu düşünüyorum ayrıca. Bir diğer soru da Zeybek'ten gelmiş. Amerika'ya ilk gittiğinde seni en çok ne zorladı demiş. Amerika'ya ilk gelirken çok fazla insanla konuşmaya çalıştım. Burada benim nelerim beklediğini, nelerle yüzleşeceğimi çok fazla öğrenmeye çalıştım. Zaten çok da sorgulayan bir karakterim genel anlamda. Bir kere buraya gelirken sadece basketbol benim için ortak olan bir noktaydı. Onun dışında her şeyi yabancı olacağımı biliyordum. Ama zaman geçtikçe, öğrendikçe, gördükçe gerçekten buranın çok daha farklı olduğunu öğrendim. Bunlardan biri de kültür, dil. Tabii ki İngilizce hepimiz konuşuyoruz belli bir seviyede ama burada yaşadığınızda, arkadaşlarınızla bir yemeğe gittiğinizde, buradaki arkadaşlarınızla konuştuğunuzda farklı bir dil konuşuluyor aslında. Hiçbir zaman okulda öğretilen gibi olmuyor. O yüzden de aslında benim için biraz daha adaptasyon süreci de oldu. Tabii ki zamanla alıştım, artık benim 3. senem ve bazı şeylerin üstesinden geldiğimi düşünüyorum artık. Bazı konularda kendimi de geliştirdiğimi, eğittiğimi düşünüyorum. Şu an çok mutluyum burada. O bir duvar var, o duvarı kırdığımı da düşünüyorum. Umarım böyle pozitif şeyler de birbirini iter, daha da güzel şeyler gelir. Hep beraber de bunu izlemeye, görmeye devam ederiz diye düşünüyorum. Just Var 18 isimli bir arkadaştan bir sorumuz var. Türkiye'de ve Philadelphia'da ev dışında nerelerde ne yaparak vakit geçirirsin?
Yani az önce söylediğim gibi çok fazla maç, antrenman yapıyoruz. Aslında yaz tatillerimizde bile bu korona dönemine kadar benim yaz tatilimde en fazla sahip olduğum zaman dilimi 2 hafta, 3 hafta olmuştu belki de kendime ayırdığım tatil anlamında yapabildiğim. O da geçen yazda. Ondan önce hep bir hafta, 10 gün bunlarla yetinmek durumunda kalıyordum. Biraz evde kalmayı seven bir tipim aslında. Çünkü otelde kalıyoruz, çok fazla seyahat ediyoruz, evimizde kalamıyoruz. Bu yüzden evde kalmayı çok seviyorum. Ama tabii ki bu asosyal biri olduğum anlamına da gelmiyor. Sosyal biriyim de aynı zamanda. Arkadaşlarımla, ailemle, yakın çevremle yemeğe gitmeyi, yeni yerler keşfetmeyi çok da seviyorum. Tabii ki bunlardan artık kalan zamanda kitap okumaya çalışıyorum. Filmler, diziler izlemeye çalışıyorum. Değişik makaleler okumaya çalışıyorum. Her konuda kendimi geliştirmeye çalışıyorum diyebilirim. Özellikle bu korona sürecinde hepimiz biraz daha kendimize zaman ayırdık ve aslında eksiklerimizi, daha iyi yapmamız gereken şeyleri görmüş olduk. Ben de onları iyi analiz ettiğimi düşünüyorum bu dönemde. Evet, bir diğer soru, aslında bu soruyu sürekli soruyorsunuz ve merakla bekliyorsunuz. Cedi ile ne zaman canlı yayın yapacaksınız? Az önce aslında biraz cevabın bir kısmını vermiş olduk. Cedi ile biraz daha programlı, planlı bir şekilde Cedi'yi <laughs> daha iyi yakalayacağımız bir dönemde, onun da benim de müsait olduğu bir dönemde güzel ve uzun bir yayın yapmak istiyoruz açıkçası. Cedi ile de bu durumu konuşacağız zaten, değerlendireceğiz. Belki yine bunun az önce yaptığımız gibi güzel bir sürpriz yapabiliriz sizlere. Diğer soruya geçiyorum. Saha dışında gerçekleştirmek istediğin en büyük hayalin ne? Yani saha içinde tabii ki çok farklı hayallerim var. Bazı şeyleri başardıkça daha da fazla şey yapmak istiyor insan. En azından ben öyle yapmak istiyorum. Bazı şeyleri başardıkça, iyi yaptıkça benim için yeterli, tamam demiyorum. Hiçbir zaman da demeyeceğim. O yüzden saha içinde tabii ki çok farklı hayallerimiz var ama saha dışında da hepimizin farklı bir hayatı var. Saha dışında çok iyi şeyler yapmak istiyorum. İnsanlara dokunmak istiyorum. Onlara ulaşmak istiyorum. Ve sadece sporcu kimliğimle değil, normal benim annemin, babamın beni gördüğü gibi, arkadaşlarımın beni gördüğü insan olarak aslında insanlara ulaşmaya çalışıyorum. Çok fazla böyle bir olayda görünüp kenara çekilmekten ziyade uzun vadeli, biraz daha devamlılık getiren işlerde sosyal sorumluluk özellikle yer almak istiyorum. Zaten bunlarla ilgili de ekibimle çalışmalara başladık. Sürekli konuşuyoruz, sürekli toplantı halindeyiz. Daha farklı mecralarda da beni bundan sonra göreceğinizi söyleyebilirim. Şimdi bakalım bir diğer soruya geçelim. Yıllar sonra kariyerin sonlarına geldiğinde nasıl bir oyuncu olarak anılmak istersin? Fatma sormuş.
Bu soruyu aslında ben kendime de soruyorum. Çünkü ama ilk aklıma gelen şey her zaman şu oluyor. Furkan farklıydı desinler. İnsanları bunlardan duymak istiyorum çünkü hepimiz spor yapıyoruz. Bir sürü sporcular oluyor. Benim de altyapıdan beri oynadığım birçok takım arkadaşım oldu. Hatta şu an bazıları manken oldu, bazıları televizyon oyuncusu oldu, bazıları doktor oldu, bazıları avukat oldu. Yani hepimiz böyle farklı yerlere dağıldık. O yüzden basketbolu bıraktığımızda da basketbolumuzda tabii ki anılacağız ama bunların yanında saha dışında yaptıklarımızla da anılacağız. Ben o yüzden kariyerimin sonunda hem sporcu kişiliğimle hem saha dışındaki karakterimle çok farklı denilmesini çok istiyorum. Bence sorunun cevabını açık bir şekilde söylediğini düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz tabii ama. Bir diğer soru da geçen hafta bir röportajında moda ile ilgili modayı yakından takip ettiğini söylemiştin. Çok ilgili olduğunu söylemiştin. Tarzını nasıl belirliyorsun demişler. Bu tabii ki biraz daha kişisel bir soru. Aslında güzel de bir soru çünkü sizin de bildiğiniz gibi sürekli basketbolla ilgili sorular soruluyor, cevaplanıyor. Biraz daha farklı zaten sorular olsun diye bunları seçtik. Yani olabildiğince içinde kendimi iyi hissedebileceğim, kendimi rahat hissedebileceğim kıyafetleri seçmeyi tercih ediyorum. Zaten artık teknoloji o kadar yakınımızda ki, o kadar içimizde ki bir telefonla bir tuşa bir siteye girerek bir sürü modaları, tüm markaların koleksiyonlarını takip edebiliyorsunuz. Bunları görebiliyorsunuz. Ayakkabılarımla ilgili çok sorular geliyor bu arada. Yani ayakkabılara zaten özel bir ilgim var. Zaten hani sponsorumun da bir sürü ayakkabıları var. Renkli ayakkabılar vesaire, çok farklı koleksiyonları var. Ben de ayakkabıları da yakından takip ediyorum tabii ki. Farklı özellikle renklerde saha içinde, tabii ki saha içinde olmak üzere iddialı renkler giymeyi tercih ediyorum bazen. Bazen de fazla iddialı oluyor. Bu yüzden de bana kızmayın. <laughs> Olabildiğince farklı renkleri denemeye çalışıyorum. Murat'ın bir sorusu var. Abi şu sıralar hangi şarkıları dinliyorsun? Yani Murat, playlistinde o kadar farklı şarkılar var ki yani bazen ben bile ne dinlediğimi aslında unutuyorum, şaşırıyorum. Bunun tek bir cevabı yok bende çünkü bazen kendimi rap dinlerken buluyorum, bazen kendimi pop dinlerken buluyorum, bazen akustik dinlerken buluyorum. Bazen işte R&B dinliyorum vesaire ama son dinlediğim 3-4 isim Travis Scott, Aya Nakamura, Zeynep Bastık, Ezhel, Drake, bunları dinliyorum. Zaten Türkçe şarkı çok fazla dinliyorum. Türkçe şarkılar beni, hatta maça çıkmadan da birkaç kere bahsetmiştim. Bazen duygusal bir şarkı da dinliyorum. Hani bazen beni o da motive ediyor. Zaten genel anlamda çok böyle maça çıkarken düz bakmıyorum. O yüzden dinlediğim şarkılar da biraz beni yansıtıyor o konuda. Çok farklı şarkılar dinleyerek kendimi motive etmeye çalışıyorum.
Bir diğer soru da Ceyda Ay Yıldız'dan gelmiş. Hayatım boyunca hep aynı tatili yapmak zorundasın deseler nasıl bir tatil isterdin? Bu biraz zor bir soru, evet. Yani genelde yazları Çeşme'ye gitmeye çalışıyorum. Alaçatı'da olmaya çalışıyorum arkadaşlarımla beraber ama burada şöyle bir trik var. Sürekli aynı tatil yapmak zorundasın. Çünkü sürekli aynı şeyleri yapmaktan hoşlanan biri değilim. Tabii ki bazı güvendiğim, bildiğim şeyler var. Onlardan pek şaşmamaya çalışıyorum ama her yaz Çeşme'ye gitmek, her yaz Alaçatı'ya gitmek de bir süre sonra biraz sıkıcı olabilir diye düşünüyorum. Mesela bir yaz Maldivlere gitmek isteyebilirim. Afrika'ya gitmek isteyebilirim. Yani dünyada görülecek, gezecek o kadar çok yerler var ki. Türkiye'yi zaten saymıyorum. Türkiye'de bizim bir kere vatanımızda çok fazla gezilecek, görülecek yerler var. O yüzden hani Türkiye'yi başka bir yere koyuyorum ama dünyada da çok fazla gezilecek, görülecek yerler var. Özellikle buraya geldikten sonra da bunun iyice farkına vardım. Tabii ki çok farklı yerlere gitmek isterim ama şu an ilk aklıma gelen herhalde ailem, arkadaşlarımla beraber Alaçatı Çeşme'ye gitmek olabilir. Benim aslında bu sorular içinden en beğendiğim soru bu diyebilirim. Furkan abi bir filmde oynama şansın olsaydı hangi film olurdu? Çünkü daha önce böyle soruyla karşılaşmamıştım. Düşünmemiştim de bunu. Erkut Egemen yazmış. Yani bunun cevabı benim çok sevdiğim bir kere film serisi Hızlı ve Öfkeli. Herhalde Hızlı ve Öfkeli'de oynamak isterdim diyebilirim. Çünkü Hızlı ve Öfkeli'deki o aksiyon sahneleri olsun, diğer sahneler olsun bence başlı başına çok büyük bir yapıt. Tabii ki bir sürü filmler var, bir sürü özel ve efsane olmuş filmler var ama Hızlı ve Öfkeli'de özellikle o aksiyon sahneleri vesaire benim çok hoşuma gidiyor. Orada oynamak isterdim diyebilirim. Şimdilik sorularımız bunlar. Umarım hani gelen soruları beğenmişsinizdir.